Memnunuz.
Nasıl gidiyor?
Başkanlık sistemi iyi gidiyor. Çünkü başkanlık sistemi birçok şeyi hızlandırmasına vesile oldu. Bugün görüyoruz ki Akdeniz'de, Kıbrıs'ta, Yemen'de, Libya'da olan şeylerin hepsini takıp işte meclise getirmek için birçok faaliyette bulunacağız. İşte götür meclis komisyonuna, meclis komisyonundan geçecek mi? Ondan sonra süre geçecek. 15 gün, 15 günden 30 velhasıl kelam olabilecek bütün süreçleri Sayın Cumhurbaşkanımız Cumhurbaşkanlığı sistemiyle bunu daha iyi bir yere getirdi ve şu anda da gördüğümüz gibi ekonomide ve bütün alanlarda, siyasi, sosyal alanlarda da aldığımız bütün planları hızlı ve etkin bir şekilde götürmesindeki en büyük etken başkanlık sistemidir. Parlamenter güçlendirilmiş parlamenter sistem diyorlar ama başkanlık sistemi gelmeyene kadar böyle bir problem yoktu. Başkanlık sistemi geldikten sonra sözüm ona güçlendirilmiş parlamenter sistem diyorlar. Tamam, güçlendirilmiş parlamenter sistemi diyorsunuz da söylediğiniz güçlendirilmiş parlamenter sistem nedir? Söyledikleri tek şey sadece sözde kalıyor. Sayın Cumhurbaşkanı gördünüz 2 gün önce meclisin açılışında 27. dönem 5. oturumunda Sayın Cumhurbaşkanımız konuştuğu zaman işte siz de kamuoyuna servis edin bütün anayasa çalışmalarınızı, sadece konuşmakla olmuyor demek istediği. İşte Sayın Cumhurbaşkanımız 2002'nin Kasım ayından beridir %37 ile geldiği seçimden şimdiye kadar bütün anayasa çalışmalarını yapmıştır ve yapıyordur ve şu anda bütün çalışmaları tamamdır ve böyle biz sadece muhalefetin bir şeyler getirmesini istiyoruz.
AK Parti servis etti mi?
Eğer ki biz kalkıp muhalefetten önce getirirsek muhalefet yarın öteki çıkıp diyecek ki işte Erdoğan bize kendi tasarısını dikta etti. Buyurun siz çıkın, buyurun siz yapın, biz de size destek verelim diyoruz. Ama bunu da yapmıyorlar. Yine iş bize düşecek.
Mesela muhalefet dedi ki emekliye dedi 1000 lira maaş dedi ikramiye gelsin dedi.
Evet.
O dönemin Maliye Bakanı Mehmet Şimşek dedi ki eğer o bütçeyi dedi çıkartırsa dedi ben dedi oyumu dedi CHP'ye vereceğim dedi. O bütçe çıktı. Mehmet Şimşek oyunu CHP'ye veriyor mudur?
Evet, şimdi çok güzel söylüyorsunuz. Şimdi Sayın Kılıçdaroğlu'nun biliyorsunuz ki 1999 yılında ya da 98 yıllarında SGK Genel Müdürlüğü yaptığında bir hastaneyi idare edemeyen bir adamın gelip ekonomiden ne anlayacağını kamuoyunun vicdanına bırakıyorum.
Şimdi SSK Genel Müdür memur mudur? Devlet memuru mudur?
SGK Genel Müdürü tabii ki üst düzeyde bir memurdur.
Emri kimden alır?
Tabii ki emri üstteki devletten alır. O da o dönemin devleti de zaten CHP'ydi.
Peki şimdi SSK evet.
Yani küçük yani o dönemdeki CHP zihniyetini yansıtan, CHP zihniyetini yansıtan bir muhalefet.
Kimdi? CHP miydi? CHP en son ne zaman İktidar oldu?
CHP son 1959 yılından sonra artık iktidara gele, yani 49 yılından sonra gelemedi.
49. Evet. Kim vardı ondan sonra?
Ondan
Demokrat Parti, Saadet Partisi, Anavatan.
sonra zaten Sayın Başbakan'ı zaten idam ettiler, kaldıramadılar. Sonra baktılar ki yine olamıyorlar, darbe yaptılar. Yine olamıyorlar ki 80 darbesi. Sonra Özal geldi, Özal'ı da indirdiler. Ondan sonra Süleyman Demirel öyle.
Hep CHP zihniyeti mi bunlar?
Bunun hepsini CHP zihniyeti olarak görüyoruz. Çünkü CHP zihniyeti biz ne diyorsak odur düşüncesindedir.
Vallahi.
Neden? Çünkü eğer ki bu ülkede 1999 yılından öteye kadar hatırlarsanız 1999 ve 2001 yılları arasındaki ekonomik sıkıntının yanı sıra kapalı bir kadınımızı milletvekili Sayın Kavakçı'nın bile kapalılığını kaldıramayıp hanımefendi Amerika'ya sürgün ettiler. Hepimiz bunu biliyoruz.
Peki 1999'daki ortaklardan ikisi öldü.
Ve bu zihniyeti evet.
Bülent Ecevit öldü. Mesut Yılmaz öldü. Tek ortak Devlet Bahçeli kaldı.
Evet.
Devlet Bahçeli'ye mesela hesap sorabiliyor musunuz?
Çok güzel bir şey söylediniz. Birileri ölebilir ya da birileri kalabilir. Önemli olan kişinin zihniyetini değiştirmesidir. Biz de
O hesabı sorabiliyor musunuz? Mesela diyorlar ki 99'da 2000 arası bankalar hortumlandı diyebiliyor musunuz siz? İşte ölmüş adama mesela Ecevit'e diyorsunuz. Bankalar hortum. Bahçeli'ye diyebiliyor musunuz?
Biz bu ülkede 19-18 sene boyunca Milliyetçi Hareket Partisi'ne yavru muhalefet deyip zaten 18 yıl boyunca onu eleştireceğimiz kadar eleştirmişizdir. Ondan hiçbir zaman eleştirimizde kesinlikle göz ardı etmemişizdir. 18 yıldır eleştirdiğimiz bir adam kalkıp kendi ülkesi ve demokrasi için bugün milletin yanında yer alabiliyorsa, her şeyi göze alabiliyorsa bunu acaba Kılıçdaroğlu yapabiliyor mu?
Hesap sormazsam namerdim demişti Devlet Bahçeli.
Kim? Kime hesap sormasa?
Sayın Cumhurbaşkanı.
18 yıl boyunca zaten gerek.
Sordum hesabı. 17-25 Aralık'ı dedi. Ben seni dedi Yüce Divan'da yargılayacağım dedi. Yargılayabildi mi?
Doğrudur. Çok güzel bir yere değindiniz. Şimdi o dönemde Sayın Devlet Bahçeli, Milliyetçi Hareket Partisi'nin Genel Başkanı Sayın Bahçeli bu cümlelerin tamamını sizin deyişinizle söyledi. Ancak Sayın Devlet Bahçeli'nin 15 Temmuz'dan sonra bazı olaylara şahit olması, aslında bunların hepsinin birer oyun olduğunu teakküt etmesinden sonra Devlet Bahçeli kandırılmadı.
Kandırılmış mı Devlet Bahçeli? Evet.
Aslında Devlet Bahçeli ve Devlet Bahçeli gibi muhalefet üyelerimizin tamamını bir oyuna getirmeye çalıştılar ya da kumpas yapmaya çalıştılar.
Evet.
Bunun en büyük kurbanlarından biri de aynı şekilde Sayın Cumhurbaşkanı'dır. Bunun için Devlet Bahçeli yıllardır ona getirilen 40-45 sene siyasetin ona verdiği bu kadar faydadan sonra aslında ne kadar doğru bir düşünce olacağından esinlenerek 15 Temmuz 2016'dan sonra Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhur İttifakı'nın yanında yer almıştır.
Peki ben bir şey soracağım.
Almak zorundadır.
Tamam. Bir şey soracağım.
Almak zorundadır.
15 Temmuz dediniz, aklımıza geldi. Türkiye Cumhuriyeti'nin ambleminin üstüne Atatürk'ün fotoğrafını silip FETÖ'nün amblemini yapıştıran, koyan, Türkçe olimpiyatlarını yapan kimdi efendim? CHP zihniyeti miydi?
Hangisi anlayamadım.
Hani 1 liranın üstünde Atatürk'ün resmi vardı. Onu böyle söktüler.
Ne zaman?
Türkçe olimpiyatların amblemini koydular.
Ne zaman? O dönemde mi?
E işte Türkçe olimpiyatları varken. Türkçe olimpiyatlarını bu ülkede kim düzenledi efendim?
Bakın çok güzel bir şeye değindiniz. Bizim demek
Evet, ben sürekli böyle şeylere değinirim.
istediğimiz, yıllardır anlatmak istediğimiz, özellikle de son zamanlarda vatandaşlarımızı da aydınlatmak istediğimiz şudur. Bu ülkede 1955-60'dan sonraki süreçten sonra Fethullahçı Gülen, terör örgütü dediğimiz Fethullah Gülen yıllar boyunca Sayın Özal, Sayın Süleyman Demirel ve en sonda 1999'daki Sayın Başbakan'ın yanında kadar yer almıştır. Kabinelerde her yerde destek vermiştir. Şu o dönemde bu kadar siyaset arenanın içerisinde yükselen bir adamı tabii ki tınlamak zorundaydı.
Kim vardı mesela o dönemde FETÖ'cü?
Kim?
İşte FETÖ'nün dediniz ya hani bürokrasiye, siyasete sızmıştı dediniz. O dönemden bana bir tane FETÖ'cü milletvekili söyler misin?
Şimdi siz FETÖ'cü siyasi arenayı kalkan FETÖ'cüyü ararsanız öyleyse bizim bir 50 yıla inmemiz lazım.
İşte bir tanesini söyleyin ya.
50 yıl önceki adamın
Tamam, 99'u söyle, 50'yi söyleme.
şimdi 99-98'e ineceğimiz zaman Fethullahçı Gülen'le ilgili bir şey söylediğimiz zaman karşıdaki adam da çıkacak ki diyecek ki ben de o dönemde Fethullah'a inandım, inandırıldım. Eğer inanmış, inandırmış, evet.
Kandırılmış.
Öyleyse o FETÖ'cü olmuyor, o mağdur oluyor.
Kandırılmış mı oluyor?
Evet, evet.
Bankasya'ya parasını yatıran kandırılmış değil ama siyasetçi kandırılmış mı?
Yani bak, hayır bakın siz başka bir yere çektiniz.
Ama öyle değil mi?
Öyle değil. Bank Asya'ya sadece para yatıran hiçbir kimse şu anda cezaevinde değildir.
Evet.
Var mı böyle bir şey? Var mı?
2016'dan 2000 var tabii.
Var mı böyle bir şey? Yok. Kim var?
2016'da ama bir saniye.
Kim var?
2016'dan sonra hala parası Bankasya'da olup da sonra çekenler de var dışarıda.
Bakın çok güzel bir şeye değiniyorsunuz.
Ve darbeden sonra hala FETÖ'nün okullarında okuyan çocukları vardı. Rektörler var, milletvekilleri var, eski belediye başkanları var. Niye bunlara işlem yapılmadı?
Ne zaman? Kime örnek verin?
16'dan sonra
Mesela kime işlem yapılmadı? İsim siz söyleyin.
İsim söylemeyeyim.
İsim hayır. İsim
İsim söylemeyeyim canım. Ben şimdi isim söylemeyeyim.
benden istiyorsanız siz de isim vereceksiniz.
Ben isim vermeyeyim.
Size söyleyebilirim ki yani bu ülkenin gelmiş geçmiş son 100 yıl olarak nitelendirdiğimiz kişi, hani bütün düşüncelerimiz hepimiz aynı fikirde olduğumuz büyük bir komutan olarak
Mustafa Kemal Atatürk'tür.
Mustafa Kemal Atatürk'ün büyük bir bedel ödediğini hepimiz biliyoruz.
Eyvallah. Eyvallah.
Ancak Mustafa Kemal Atatürk'ten sonra bu evren için, yani ülkemiz için, özellikle milletimiz için, 84 milyonluk bir ülke için bu kadar badire, bu kadar sıkıntı, bu kadar problem ve bu kadar ateş çemberinin ortasına bulunan bir ülkenin başbakanını kalkıp sen bir tünele sıkıştırıp üzerinden helikopter uçuracak F-16'larla Sayın Cumhurbaşkanı'nın bulunduğu külliyeye bomba atacaksansa demek ki bu ülkede bir problem vardır. Nasıl bir problem vardır?
Aynen öyle.
Demek ki zamanında birileri görevini yapmamış. Kim? Sayın Cumhurbaşkanı'ndan önce. Ya da
Tamer Genç'in dediğini tutsalardı zaten olmazdı.
kimi?
Tamer Genç demişti ki bakın demişti Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde. Bakın bu FETÖ'nün dedi en büyük dedi ceremesinin zararını siz görsünüz dedin de o adama 3 gün oturum cezası verilmişti biliyorsunuz değil mi? Hatırlıyorsunuz.
Biliyorum.
Ve yuhlanmıştı, su atılmıştı adama. Hatırlıyor musunuz? Niye o dönemde FETÖ'ye FETÖ diyenlere hain denildi? Gerçekler gözükmek istemedi. Çıkar çatışması çıktığında illakin böyle mi olması lazımdı? İllakin füzelerin uçması mı lazımdı?
Çok çok doğru.
Zaten mesela ben 2000 öncesinde de sonrasında da biz diyorduk buna zaten.
Çok güzel bir şeye değindiniz. 2013
Zaten söylüyorduk yani.
yılında Sayın Cumhurbaşkanı döneminde başbakan iken, yani o dönemin 62. 63. hükümetin başında iken 2013'te kalkıp FETÖ'cü polisleri gözaltına aldığı zaman, Samanyolu Genel Yayın Yönetmeni gözaltına aldığı zaman siz bunu diyebiliyor muydunuz?
Tabii deriz. Biz o zaman da söyledik.
Diyemiyordunuz. Demediniz.
Biz daha önce de söyledik.
Demediniz. Bugün Tamer Genç dediğiniz adam gidip Samanyolu'nun önünde nöbet tutmadığımız gazetelere,
Tamer Genç mi tuttu?
gazetecilere, bunlara CHP zihniyeti.
Ha, CHP zihniyeti.
Bunlar hepsi gidip sansür yapılıyor demedi mi?
Zaman Gazetesi'nin açılışını kim yaptı?
Dediler mi, dedilmedi mi? Dediler mi, demediler mi?
Şimdi Samanyolu, ben size bir şey söyleyeyim.
Ben size soru soruyorum. Yok, ben de ilk baş cevap verin.
Tamam.
Dedildi mi, dedildi mi, denilmedi mi?
Ben size bir şey sorayım. Ne denildi? CHP zihniyeti diyorsun şimdi.
2013
Nasıl bilebileceksin o adamın CHP'li olduğunu?
yılında hocam 2013 yılında Samanyolu Genel Yönetmeni görevden alındığı zaman, Türkiye Cumhuriyeti Devletimizin kolluk kuvvetleri tarafından gözaltına alındığı zaman siz o dönemde kalkıp Erdoğan'ı eleştirmediniz mi?
Evet. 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 Tabii, hayır, ben eleştirmedim. Niye eleştireyim ben?
Sizde yani bu düşün yok
Ya biz daha önce de eleştiriyorduk zaten.
tamam bakın demek tamam şu an ben kim tehlikeli?
Ya biz zaten söylüyorduk. Tehlikeli diyorduk. Samanyolu TV askerleri içeri balyozla Ergenekon'la içeri attırırken ben bu ülkenin bu davanın savcısıyım diyenler kimlerdi?
Evet bakın
Kimlerdi? Samanyolu televizyonunda Cumhurbaşkanlığı Başbakanlığı seçimlerinde kimin propagandası yapıldı?
bakın size şunun altını çizmek istiyorum. Size diyorum ki ben de
Ben size bir şey sordum. Şimdi Cumhurbaşkanlığı Başbakanlığı seçimlerinde Samanyolu TV'de Zaman gazetesinde kimin propagandası yapıldı?
Bakın çok güzel bir yere geldiniz.
Net. Ama bunu söyleyin bana.
Evet, çok güzel bir yere geldiniz.
Kimin propagandası yapıldı?
Benim propagandam yapılan bir yerde ben bakıyorum ki artık bu adamların yıllardır 40-50 yıllık 60 yıllık bir süre içerisinde devletin bütün kırcal damarlarına girdiğini fark ediyorum.
Sayın Cumhurbaşkanı itiraf etti zaten.
Ve 2013 yılında tabii 2013 yılında Sayın Cumhurbaşkanı döneminde başbakan idi ve başbakan olduğu dönemde kalkıp birçok şeyi yapmaya çalıştı.
Benim zamanımda büyüdü dedi.
Hem gazetedekiler FETÖ'cülerle mücadeleyi başlattı.
Ne yapmaya çalıştı mesela? Evet.
FETÖ'cülerle mücadeleye kalktı.
Dershaneler kapanmaya başladı.
Dershaneleri kapatmanın yanı sıra çünkü bir insan,
Kırılma orada mı başladı sence?
bana göre orada başladı. Çünkü Türkiye'deki bir dershane o dönemdeki dershane maliyeti o dönemdeki para ile bir kat trilyon dolar idi. Şimdi kalkıp birini bitirebilmeniz için onun hortumunu yani ekonomisini kesmeniz lazım.
İyi de bir şey söyleyeceğim.
Cumhurbaşkanı, Sayın Cumhurbaşkanı,
Ama oradan mezun olmayanları askeriyeye almıyorlardı.
Sayın Cumhurbaşkanı, bakın aynı söyle, bakın aynı şeyi söylüyoruz.
Askeriyeye almıyorlardı ama.
Bakın aynı şeyi söylüyoruz ama siz özellikle vurguluyorsunuz.
Hayır hayır. Şimdi mesela o evlerden, cemaat evlerinden çıkmayanı ya da o dershaneden çıkmayanları askeriyeye almıyorlardı.
Ben de size söylüyorum ki sanki bakın sizin demek istediğiniz bunu ben size söyleyeyim mi? Siz sanki Fethullahçı Gülen terör örgütü son 20 yıldır var olmuş gibi konuşuyorsunuz.
Sayın Cumhurbaşkanı itirafını söylüyoruz.
Yok yok.
Benim zamanımda güçlendi dedi.
Sanki bakın sanki son 20 yıldır var olmuşçasına konuşuyorsunuz. Fethullahçı terör örgütünün baktığınız zaman ajandalara bakıyorsunuz ki Sayın Özal'ın yanında da yer alıyor.
Evet. Çok önceden bu.
Tabii ondan ön sonra da var.
Ama Sayın Cumhurbaşkanı dedi ki biz dedi güçlendirdik dedi.
Ondan sonra da var. Evet.
Allah affetsin dedi.
Evet.
Yani itirafı var. Bunu siz inkar edemezsiniz.
Tamam. Bir şey demiyoruz.
Kendisi itiraf ediyor. Yani bizim zamanımızda tamam çöreklendiler ve güçlendiler.
Tamam. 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 Evet.
Çünkü kadrolaştılar dedi.
Farkına vardık, fişlerini çektik, bitti.
Evet. Eyvallah.
Bu. Olay bu. Biz kendi bedenimizi göz ardı ederek etmeden, kendi bedenimizi ortaya koyaraktan saat 20.00'da 15 Temmuz 2016'da bedeli ne olursa olsun değişimizle kalkıp o gün Marmaris'te birilerinin suikast girişimlerine rağmen Sayın Cumhurbaşkanı onlarla mücadele etmiştir, ediyordur, edecektir de.
Temizlendi mi?
Ya tabii ki 40, 50, 60 yıllık bir virüsü nasıl biz kalkıp 2 yıldır olan bir virüsü bütün dünya temizleyemezken biz kalkıp 60 yıldır var olan bir virüsü Tayyip Erdoğan birden bitirebileceğini zannediyor musunuz Sayın Cumhurbaşkanı?
Temizlendi mi sence?
Az önce çok güzel bir şey söylediniz. Gizlenenler yok mudur?
Var mı?
Kendini gösteren tabii ki vardır. 50 yıllık 60 yıllık bir örgüt siyasi geçmişi, yani bu cemaatte olan geçmişleri olanların tabii ki kalıntılarının halen olduğuna, tabii bunu da biz halk olarak, vatandaş olarak gördüğümüzü, bildiklerimizi, öğrendiklerimizi Türkiye Cumhuriyetimizin kolluk kuvvetlerine söylemek bizim boynumuzun borcudur. Bu ülkede 15 Temmuz'u, bu ülkede 15 Temmuz'u halen
Ama Melih Gökçek hala dışarıda.
Darbe olmadığını ya da birilerinin özellikle Sayın Kılıçdaroğlu'nun deyişiyle kontrollü darbe olduğunu söyleyenler var. Şimdi böyle biri dediği zaman, biri kalkıp muhalefet partisi böyle bir şey dediği zaman biz Fethullahçı terör örgütüyle mücadelemize muhalefet destek veriyor mu? Öyle de bir bakmamız lazım ki bizim bakmamız lazım ki biz neredeyiz, muhalefet nerede?
Ama Bülent Arınç'a mesela soruşturma açılabiliyor mu ülkede?
Niye açılamasın ki? Bu ülkenin Cumhurbaşkanı'na soruşturma açılamıyor mu?
Açılabiliyor mu? Hayır, açılamıyor.
Açılabiliyor. Açılabiliyor. Bu ülkenin Cumhurbaşkanı'na 2016 16 Nisan'ına kadar da açılamıyordu.
Ne zaman? Kim açıyor?
Vatana ihanetlik edilmesin diye.
Şimdi kim açabilir?
Ancak bugün Sayın Cumhurbaşkanımız öyle bir yol açtı ki herhangi bir Cumhurbaşkanı olsa da yapacağı her yanlışın hesabını vereceğini yaptı.
Açabilir mi? Evet.
Aslında bizim sürekli başkanlık sistemi ya da Cumhurbaşkanı hükümet sistemini eleştirdiğimiz noktada biz sadece eski tarihteki padişahlık ya da monoteizm dediğimiz tek kişilik olarak alıyoruz. Aslında öyle değil. Biz içeriğini
Ama siz öyle diyorsunuz da efendim, Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde hakimler, savcılar o şey kurası çekiliyor. Hangi hakim savcı Sayın Cumhurbaşkanı'na soruşturma açabilir?
bakın öyle.
Şimdi kura Anayasa Mahkemesi'nin salonunda değil, külliyede çekiliyor.
Bakın
Kim yapabilir? Var mı?
bakın siz bunu hiçbir zaman unutmayın ve bunu da göz ardı etmeyin. Bu ülkenin Cumhurbaşkanı en son 12. 11. Cumhurbaşkanımız Abdullah Gül'dü değil mi?
Evet.
Şu an Abdullah Gül var mıdır şu an? Yok. Şimdi düştüğü zaman kimse ona soruşturma açabiliyor mu? Açabiliyor. Çünkü o dönemi Cumhurbaşkanı izin verdiği zaman açabiliyor. Ama açılamazdı. Hukuka göre uygun değildi. İhanetlik etmesi lazım. Ama şu an Sayın Cumhurbaşkanımız olur da halkın oylarıyla olur da takdiriyle seçilemezse herhangi gelecek olan Cumhurbaşkanı bunun yolunu açabiliyor. Bunu da Cumhurbaşkanı getirdi. Herkes hukuka ve de milletine hesap versin diye.
Verir mi?
Tabii.
Yani herkes için diyor.
Vermez, öyle bir şey yok kardeşim. Hiç kimse de veremez şu anda. Yani şu anda gözlerimiz eğer bir şeyleri görmüyorsa demek ki biz körüz.
Niye abi?
Ya niye olmasın kardeşim, işte bakın bütün vatandaşa bakın. Ekonomiden hukuka, hukuktan adalete. Hangisine evet diyebiliyorsunuz? Hiçbirine.
Özgürüz diyor kardeşim.
Öyle bir özgürlük yok kardeşim. Öyle bir özgürlük yok.
Diyor ki Sayın Cumhurbaşkanı'nı dahi diyor yargılayabiliriz diyor kardeşimiz. Yani
Vatana ihanet dışında yargılayamazsın yasa gereği.
Yok, o değişti, o değişti. 16'da değişti.
Hayır hayır, şu anda da ileride de gelecek şeyde de vatana ihanet dışında
16'da değişti. 16'da değişti. Amca bak bilmiyorsunuz, değiştiğini haberin bile yok. Değişti.
kardeşim de
2016'nın 16 Nisan'ında değişti diyorum.
kardeşim
Referandum olmadı mı? %51,52 ile seçilmedi.
değişse bile vatana ihanetten Yarın meclis kurulursa, parlamenter sistem kurulursa bu onu değil herkesi.
Değişti amcacığım. Değişti. Hangi parlamenter sistemden bahsediyorsun?
Şu anda yoktur.
11 tane Cumhurbaşkanı parlamenter sistemdeyken 11 tane Cumhurbaşkanı parlamenter sistemde hangi cumhurbaşkanı yargılandı?
Şu anda var. Ya şu anda meclis var mı meclis? Meclis var mı? Yasa var mı? Kardeş dinle beni. Dinle dinle. Bir dakika kardeşim.
Hani parlamenter sistem?
Tamam kardeşim, vatana ihanet olsa işte, vatana ihanet olursa yargılanır.
Niye 11 tane cumhurbaşkanı yapmadın? Kenan Evren vatan ihaneti etmedi mi?
Şimdi gereği yapıldı.
Neden hukuk yapmadı?
Gereği yapıldı işte.
Ahirette yapılıyor.
Gereği yani illa ahirette mi bulsun?
Zincirli kuyuda yapılıyor.
Yani bir insan ihanet ederse sadece ahirette mi bulsun?
Ahiret, zincirli kuyuda mı yapılıyor? 98 senede, 98 yaşında mahkemenin huzuruna çıkarılamıyor.
Başka yerde bulmasın mı? Bulmasın.
Bunu da biz çıkardık. Neden CHP çıkarmadı? Biz çıkardık bunu. Biz onu yargıladık.
CHP iktidarda değildi ki.
Ya bu iş bak bak.
Biz yaptık. O dönemde
Şimdi kardeşim
Yo.
1990'da Ecevit değil miydi?
şu anda konuşulan o, hayır hayır.
Niye yargılamadı? Yargılasaydı.
Bak ben partici değilim. Partiyle alakalı da konuşmuyorum.
Hemen dönüyorsun.
Hayır.
Sıkıştığımız zaman hemen dönüyorsun.
Hayır hayır.
Dönmeyin.
Partici değilim.
Hakikati savunun.
Ben işte hakikati savunursan sen böyle savunursun.
11 tane Cumhurbaşkanını yargılayamamış olan bir parlamenter sisteme kalkıp parlamenter sistem gelecek diyeceksin.
Ama sen kardeşim valla
Biz yaptık biz.
ya biz derken kimsin sen abi?
Biz yaptık. Kenan Evren'i hesaba çeken, hukukun önüne çıkaran yine parti değil miydi?
Hayır hayır. Biz derken kim abi?
Bizdik.
Biz derken kim abi?
Tamam, seni şu an eleştirdi.
He?
Sen eleştirdin.
Ben kimseyi eleştirmiyorum. Ben yasaları eleştiriyorum. Şu anda demokrasinin olmadığını eleştiriyorum. Hukukun ve yargının kesinlikle olmadığını eleştiriyorum. Yok kardeşim böyle bir şey ya. Yok. Yani konuşmayacaksanız konuşmayın. Ama konuşacaksanız doğruları konuşun. Doğrunun arkasından benim babam olsun. Vatana ihanet olsa asılmazsa namerdim eğer ben arkasında durursam. Böyle.
Efendim şöyle gelin.
Hadi görüşürüz.
Eyvallah.
Genç. Bakın. Bakar mısın? Arkadaşımın bütün anlattıklarının altına imzamı atıyorum.
Eyvallah.
Eksik söyledi, fazla söylemedi.
Eyvallah.
Teşekkür ederim.
Başkanlık sisteminden siz memnun musunuz?
Beni katmayın değilim.
Neden?
Beni katmayın.
Siz memnun musunuz başkanlık sisteminden?
Başkanlık sistemi. Yani biz parlamenter sistemden daha haz alıyordu.
Neden?
Daha demokratik ya mesela bir şeye karar veriyorsunuz değil mi? Önce bu bir işareden geçer değil mi? Mesela demokratik sistemde genelde ne olur? Hani en azından belli bir tabanın yardım tabii sözü olurdu.
Milletvekillerinin sözü olur.
O zaman ne olurdu? Tek bir kişiye kalmazdı ve o şekilde sistemsel olarak biz daha rahat olurduk ve burada seçtiğimiz milletvekillerin de bir değer, bir kıymeti olurdu. Şimdi bir kıymeti harbiyeleri kalmamış. Yani bir milletvekili seçtiğimizde bir sonuç alamıyoruz.